Hayatına bir bak. Şu an olduğun noktada, belki de kendini bir yol ayrımında hissediyorsun. Geçmişte aldığın kararlar, attığın adımlar seni buraya getirdi. Şimdi, önünde yepyeni bir yol var. Şu an bulunduğun yerde mutsuz, yorgun ya da bir şeylerin yanlış gittiğini hissediyor olabilirsin. Belki de hayatında bir şeylerin değişmesini istiyorsun ama nereden başlayacağını bilmiyorsun. Bu hisler yalnızca sana ait değil. Pek çok insan aynı duyguları yaşıyor. Değişim bir anda olmaz ama her şey bir günle başlar. O gün kendine yeni bir şans verdiğin gündür. Her sabah yeni bir başlangıç için fırsattır. O gün karar verdiğin gündür. Küçük bir adım bile büyük bir değişimin ilk tuğlası olabilir. Kendine inan ve o ilk adımı atmaktan korkma. Kendine dürüst ol, sabırlı ol, mükemmel olmak zorunda değilsin. Herkes hata yapar. Önemli olan tekrar denemek ve vazgeçmemek. Büyük hedefler gözünü korkutmasın. Önemli olan küçük adımlarla başlamak. Bugün yatağını toplamak, odanı düzenlemek ya da sadece bir nefes almak bile bir başlangıçtır. Yarın kısa bir yürüyüş yapmak, bir sayfa kitap okumak, bunlar gelecekteki değişimin tuğlalarıdır. Her gün, kendin için attığın küçük adımlar birikir ve seni bambaşka bir yere taşır. Değişim bir yolculuktur, varış noktası değil. Yol boyunca öğrendiklerin, yaşadıkların ve hissettiklerin de en az varacağın yer kadar değerlidir. Her gün attığın küçük adımlar seni ileri taşır. Zamanla, geriye dönüp baktığında ne kadar yol aldığını göreceksin. O büyük değişim için gereken tek şey, bugün başlamak. Unutma, en uzun yolculuklar bile tek bir adımla başlar. Var mısın? Değişim için ihtiyacın olan tek şey, küçük bir cesaret tohumu. Bazen bu tohum içimizde sessizce büyür. Bazen de bir fırtına gibi gelir, bizi harekete geçirir. Cesaret, her zaman büyük adımlar atmak değildir. Bazen sadece bir düşünceyi kabul etmek, bir duyguyu hissetmek ya da yeni bir başlangıca izin vermektir. Korkuya rağmen atılan ilk adım, zincirlerini kırar. O an, içindeki engellerin yavaşça çözülmeye başladığını hissedersin. Her şey, o küçük ama kararlı hareketle başlar. Her kahramanlık, bir zamanlar korkuyla atılan o ilk adımla başlar. Unutma, en büyük değişimler bile bir anlık cesaretle filizlenir. O adım, ben değişmek istiyorum deme cesaretidir. Kendine dürüst olmak ve yeni bir yol seçmek, gerçek dönüşümün kapısını aralar. Mükemmel anı bekleme. En doğru zaman, şimdi. Hayat erteledikçe akıp gider. Her geçen saniye, yeni bir başlangıç için bir fırsattır. Cesaretini topla, derin bir nefes al ve başla.
Küçük bir hareket, büyük bir değişimin ilk adımı olabilir. Bir telefon, bir e-posta, bir yürüyüş. Hepsi değişimin kapısını aralayabilir. Ne olursa olsun, önemli olan başlamaktır. Her başlangıç seni hayal ettiğin hayata bir adım daha yaklaştırır. O ilk adım seni pasif bir izleyiciden, hayatının aktif bir katılımcısına dönüştürür. Kendi hikayenin kahramanı olursun. Bugün o sihirli başlangıcı yap. Cesaretin tohumu büyümek için seni bekliyor. Başarılı insanlara bakınca hep oradaymışlar gibi gelir. Oysa her biri korku ve umutla ilk adımını attı. Yaşar Kemal ilk kelimesini yazdı. Naim Süleymanoğlu ilk kez ağırlık kaldırdı. Onlar da denedi, vazgeçmedi. Başarı doğuştan gelen bir ayrıcalık değil, sabır ve ilk adımın sonucudur. Her maraton başlangıç çizgisinden başlar. Senin de hikayen o ilk adımla başlar. Başkalarının başarılarına bakıp ben yapamam deme, onların da bir başlangıcı vardı. Senin de içinde o potansiyel ve cesaret var. O hikayenin ilk cümlesini bugün yaz. Umutsuzluk, ağır bir sis gibi çöker. Bazen önümüzü göremeyiz, sanki her şey belirsiz ve çıkışsızdır. Böyle anlarda ilerlemek neredeyse imkansız gibi gelir. Fakat bu yoğun sisin içinden çıkmanın yolu, büyük ve korkutucu adımlar atmak değil, küçük bir eylemle başlamaktır. Büyük hedefler gözümüzde büyüyebilir, bizi korkutabilir ama sadece önündeki adıma odaklanmak yükümüzü hafifletir. Bir sonraki adımı düşünmeden sadece şimdi atabileceğin küçük adımı seç. Bir adım, sonra bir adım daha. Her biri güvenini artırır ve seni ileriye taşır. Zamanla bu adımların toplamı seni bambaşka bir yere götürür. Küçük adımlar büyük hedefleri ulaşılabilir kılar. Sağlıklı beslenmek mi istiyorsun? Bir öğüne salata ekle, su içmeyi unutma, küçük değişikliklerle başla. Daha çok kitap mı okumak istiyorsun? Hemen bir kitap seç ve başlamak için kendine bir dakika ayır. Her gece bir sayfa oku. Zamanla bu sayfalar bir kitaba, kitaplar ise bilgiye dönüşür. Bu küçük adımlar, başarısız olmanı neredeyse imkansız kılar. Çünkü her gün attığın minik adımlar seni hedeflerine yaklaştırır. Zamanla birikir, kar topu gibi büyür. Küçük birikimler, büyük değişimlerin temelini oluşturur. Büyük bir sıçrama yapmak zorunda değilsin. Bazen sadece küçük bir adım atmak yeterlidir. Sadece küçük bir adım at. O adım, umudun kendisidir ve seni yeni başlangıçlara taşır. Gelecek, bugün attığın adımların sonucudur. Yarın farklı bir hayat istiyorsan, bugün farklı bir şey yapmalısın. Doğru zaman yok. Doğru zaman, karar verdiğin andır. Bugün, hayatının geri kalanının ilk günü olabilir.
Küçük bir karar, küçük bir eylem, büyük değişimin tohumu olur. Hayalindeki sen ile şimdiki sen arasındaki köprü, bugün atacağın ilk adımdır. O adım, yıllardır ertelediğin bir şeyi başlatmak olabilir. Bir günde değişmezsin ama bir günle başlarsın. O ilk adımı atacak olan sensin. Bugün başla, gelecekteki sen, bugünkü sana teşekkür edecek.